Merhaba arkadaşlar. Ali ile Defne bugün dans etmek istiyorlarmış. İlle de çek bizi, çek bizi dediler. Çekiyorum şu an. Çok müthiş bir dans etme teknikleri var. Bayıldım. Yani Ali örümcek ağı atarak dans ediyor. Geçenlerde örümcek ağını yanlış yere attığı için kolunu kırdı. Tabii bu kez dikkat ediyor. Ağı düzgün yerlere atıyor düşmemek için. Bak oğlum, alçını vurma yerlere diyorum sana. Aa! Kız doktor şeyi nerede Cinderella?
Doktor Tiye işte anne.
Örümcek abi, örümcek abi ne oldu sana?
Aa, Allah'ın
Örümcek abi neyin var?
Aa.
Ay yattığı yerden bile ağ atıyor. Aman tanrım, ne tehlikeli bir örümcek abi bu.
Aa.
Aa, doktor da bayıldı. <laughs> O nasıl bir bayılma şekli?
Ali doktor yendik bir şey demez.
E sen bayıldın, buna kim bakacak? Hı. Doktor çağırdık, doktor da bayıldı. Örümcek abi bari sen bak buna.
İğne.
İğne yap. İğne yap, kendine gelsin bu örümcek.
İğne değil. İğne aslan. Yok kendime de.
Pardon Cinderella. Durun Cinderella Hanım, siz yatın, size iğne yapacağız. Heh.
İkonun.
Getir kolunu. Ay elinde hafif değilmiş örümcek abi, acıttın çocuğu.
Adı
Al şimdi otur, sırtını dinleyecek. Yalnız teleskopu neyse onu kulağına takmadan da dinleyebiliyor tabii. Adamın özel güçleri var. Dinledin mi sırtını? Niye sırtını dönüyorsun doktora Defne?
İğne. Gözlük. Gözlük.
O değil, o değil. Doktor gözlüğü kırmızı olan. Onu hastaya takıyorsun. Senin yakışıklılığından gözleri kamaşmasın diye.
Yok ne bu bak. Bu o da.
Hayır hayır, onu hasta takıyor. Sen kırmızıyı takacaksın.
Bu ocak ama ocak.
Sanki öbürleri oyuncak değil Ali.
Bu ocak.
Evet, sadece o oyuncak. Öbürleri gerçek. Tek oyuncak olan o.
Ocak.
Haklısın canım. Haklısın, o oyuncak.
Ocak. Bu da ocak.
Sen gerçek olanı tak.
Ocak.
Tak bakayım nasıl oluyor gözlüğün. Defne senin yüzünü de göreyim, bana dön. Sen ne yapıyorsun? Kendi tansiyonunu kendin mi ölçüyorsun?
Hı hı.
Aferin benim kızıma. <laughs> Bakayım öyle.
Beşiğe gel.
Bence kırmızı gözlüğü tak.
Beşiğe bas. Beşiğe.
Kaça kaç?
Beşiğe gel böyle. Beşiğe gel. Beş.
Aa doktor bey, doktor bey gözlük çok yakışıyor size.
Gel.
Gözlerim kamaştı. Şu gözlüğü de ver ben takayım.
Ali.
Ali niye ateşini ölçmüyorsun? Ne biçim doktorsun? Senin işini de hasta yapıyor. Böyle olur mu ya? Herkes kendi işini yap. Bak öldürecek çocuğu. Ne biçim doktor bu ya?
Benim,
<laughs>
aa, benim çok ateşim yok musun?
Çok mu ateşim var? <gasps> Tüh.
Kes.
Ay doktor bey.
Elbisini kes.
Çocuğun, aa, o ne şimdi? Doktor bey, o ne yapıyorsun?
Yok saçımı kes.
Ameliyat mı yapıyorsun? Niye elbisesini kesiyorsun hastanın?
Ee, no no. Aa, hasta ünün.
Aa, hasta olunca elbisesi mi kesilir? Vay be. Tedavide yeni bir soluk Defne. Allah bu doktorun eline düşürmesin.
Saçımı kes.
Bu da <laughs>
Elbisini kes.
hasta da razı. Elbisesini kestiriyor, saçını kestiriyor. Doktora mı geldi, berbere mi belli değil. Aa, hasta kaçıyor, doktor kovalıyor. Aman tanrım. <laughs> Hastanın elbisesini kesti, lime lime etti. Hadi bu kadar yeter mi? Kapatalım artık.
Kapatma.
Çok sinirli bir örümcek abi var.
Kapatıyorum. Kapat.
O ne? O top ne öyle? Ama oradan göremiyorum sizi. Buraya gelin.
Günüm bak.
Gel. Hı. Tamam, buradan çıkma Defne. Çeki, çekim yapıyorum şu an size. Oraya gidersen çekemem pamuk. Az şu tacı verir misin bana?
Pat. Pat. Tahta Ali. Bu tortu geldi ki.
Kötü kız. Cinderella kötü oldu. Örümcek abi durdur şunu. Balonunu elleme, patlayacak. Ali bırak, tamam. Prensesi azat et. Evet, gene anlaşamıyorlar. Bir sürü oyuncak var. Onlar balon için kavga ediyor. Bunlar hep böyle. Ali lütfen balonu verir misin? Hiç örümcek abiye yakışmayan tavırlar. Bak nasıl ağlıyor. Cinderella'yı ağlatma Ali. Ver, hediye et kardeşine. Ha. Ali ver. Al kızım. Al yavrum. Bak sana bot getirmiş. Çantanla uyumlu giy. Örümcek abi, örümcek abi. Bu oyuncakların hepsini toplayıp oyuncak kutusuna götürür müsün? Kim toplayacak buraları?
Hadi.
Ali, hadi oyuncakların hepsini kamyona koy, oyuncak sepetine götür oğlum.
Anne bunu tutuyorum.
Niye çıkartıyorsun? O pijama çok güzel, sana çok yakışmış. Hem o kıyafette de uyumlu.
Güzel ağzı.
Tabii ne kadar güzel.
Güzel tutar.
Neyi beğenmedin?
Biraz.
Tam birazdan çıkarırsın.
Biraz değil. Aa, aa.
Ali sen ne yapıyorsun? Botları giy bakayım sana nasıl oluyor. Örümcek kıyafetine uyar. <laughs> Defne giysin mi botlarını az?
Yok değil.
Giymesin dedi. Aa, içine arabaları dolduruyor. Kötü Ali.
Kötü Ali isini.
Yaramaz Ali.
Tamam.
Defne ne kadar yaramaz bu, şu evin haline bakın. Hadi şimdi el sallayıp kapatalım.
Yok anne. Yok anne kapatma.
Arkadaş ne video kapatmaz çocuklarsınız.
Anne şimdi sana ateş ettim kapatma.
Tamam, ateş et ben kapatayım.
Kapatma.
Peki.
Kapatma.
Savaşçı Cinderella. Şimdi dönüp bana ateş edecekmiş. Ay çok korkuyorum. Aa, öldüm. Beni hastaneye götürün.
Ateş, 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 ateş,
Pardon, morga morga. Ölünce morga gidiliyor.
ateş, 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 ateş.
Aa, aa, hem ateş etti hem kendi öldü. Neden acaba? Ya da bayıldı mı? Örümcek abi hiç yardımcı olmuyorsun. Kız bayıldı orada.
Doktorlar nerede?
Aa, <laughs> doktor şiddetle bayıltmaya çalışıyor. Ali, doktor malzemelerine tedavi etsene kardeşine. Çocuk, Ali de haklı. Sürekli bayılıyor. Ali de bıktı. Bıktın değil mi Ali sürekli bayılmalarından? Tamam ben kapatıyorum. Hadi siz el sallamayın. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bunlara rağmen kapatıyorum. Tam kapatmıyorum. Sadece el sallayın, kapatmayacağım. El sallayın. Bye bye.